Benim işte.
Tamam.
Tam kim bu?
Ananas, orangutan, yağlı.
Ananas, orangutan, yağlı.
Okey, olay.
Ha, ben soru soracağım. <laughs> Hangisi daha yakışıklı?
Bu.
<laughs> Benim kanka sen rezil oluyorsun. Arkada rezil oluyoruz insanlar var.
Hı hı.
Aferin kanka. Saçım nasıl bu arada? Sana özel buldum bunu.
Ay çok güzel. Hadi.
Ha, bunu orangutana yakışıklı. Hangisi daha tipsiz?
Bu ya.
Değil mi? Evet, bir de 3 numara. Askere gidecek yakında bu. Bunu askere gönderiyoruz. Tamam.
<laughs>
Tamam.
Yanına hangisi daha çok yakışıyor?
Ha, hangisi bana daha çok yakışıyor?
Bu boyu kısa.
Bu yakışıyor.
Bu da çok tipsiz. Bu da boyu bu ya.
Bu ya.
Boyu uzun yerde.
Bu.
Mesela hiçbiri biliyor musunuz? Hiçbiri o kadar tipsiz ki.
Hepsi çok tipsiz. Evet. Ama şu yakışıklı.
<laughs>
Tamam. Hangisi daha mal? <laughs>
İkisi de. İkisi de hepsi tek tek.
Hangisi ana kuzusu?
Bu ya.
Değil mi?
Hepsini görmedim.
Bence de.
Ama bu ortadaki değil.
Yağlınınkini gördük.
Ortadaki değil.
Ortadaki kesinlikle değil. Peki hangisi beni daha çok sevmiş olabilir?
Bu arada sırada bakıyor.
Tamam.
Hala bakıyor da.
<laughs> Başka yok mu? Ama biri daha bakıyor.
Bu bakmıyor ya.
Bakıyor ya.
Kanka bakmıyor.
Bakıyor.
Hayır. Sus sana ne ya? Ben bak.
Ama ben bakışıyorum hep onunla o yüzden. Ben bakışıyorum ki onunla. Koridorda hani bak bir dakika, koridorda biz buradan çıkıyoruz.
Sus.
Onlar
Al Asya al. Al.
Ay bak biz buradan çıkıyoruz, onlar oradan çıkıyor ya. Ortada bakışıyoruz işte.
Bir zahmet ben de bakıyorum çocuğa. Biri buradan gelirse biri buradan gelirse ne olur?
Ama olsun bana bakıyor. Bahçede de bakıyor.
Tamam.
Cama çıkınca da bakıyor.
Tamam <laughs> hadi sor.
Hı. Hangisi? Nin?
Tarzı daha
Ha evet. <laughs> Bunu zaten kendine sorabilirsin.
güzel.
Hangisi? Hangisinin tarzı bok gibi? Çok mantıklı. Bence de. <laughs> Bence de. Tamam. Hangisi ni ben daha çok seviyorum?
<laughs>
Hayır Zeynep.
Hangisi yakışıklıysa ona bakıyorsundur.
Hayır öyle değil. Aşk önemli olan aşk. Ay.
Bu daha yeni ya.
Daha çıtır o ya.
Bu çıtır.
Bunu daha çok, bunu çok, şu ikisini içeceğiz zaten.
Ya hayır, bunu daha çok sevdin. O kadar yaz gönderme falan yaptın.
Doğru. Oo neler neler ona. Zeynep'in başının etini nasıl yedim? Sürekli <laughs>
<laughs> Hadi. Burada bir var.
ne gelecek? Tamam. Hangisi daha böyle şey diyeyim, nasıl diyeyim? Yardımsever böyle hani uyumlu ve masum.
Bu hayatta değil.
<laughs>
Bu ya.
Bence o ya.
Bence de. Aynı dizinin.
Hiç kanka lıkır lıkır. Oh, oh, oh. Ya bu niye bu kadar az ya? <laughs> Bu niye? O daha çıtır çünkü.
Ya bu daha bu daha yakışıklı ve bu hiç içilmemiş gibi ya. Çünkü bunun çok kötü ortamları.
Hangisi? Nin? <laughs> Hangisi seni daha çok sever?
Beni.
<laughs> Evet.
Bu ya.
Yenge olarak.
Bugünkü olaydan yüzünden.
<laughs> Bugün kapıda çarpıştılar.
Öpüştüm çocuklar değecekti. Şu kadar kaldı.
<laughs> Sen niye çocuğun kapısını açıyorsun böyle pat diye?
Ha, onları görsel sınıfında sandım.
Gerizekalı onların ilk dersi görsel pazartesi.
Bilmiyorum. Ben onları mı takip
Tamam. Peki hangisiyle daha çok
ediyorum? Göremiyorum.
tamam hangisiyle daha çok anım <laughs> var?
Anladım. Bu.
Evet. Haklısın. Vallahi evet. Oho Ankara gezisi falan filan daha neler neler yani.
Hı.
Yani çocuk Ankara'ya gittim yani ben. <laughs> Ay. Tamam. Sorum bitti. Soru yok ki Zeynep.
Az daha sor.
Sorayım mı? Ne sorayım ki ben soru bulamıyorum ki. Hangisi daha zeki?
Daha
Onun sadece matematiği iyi. Diğer dersleri kötü. Ama onu hiç onu. Yağlı'nın İngilizcesini de gördük.
şey, tam bu ya.
Hiç. En azından matematiği iyi onun da.
Senin matematiğin düşük yani birbirinizi dengelersiniz. Bu İngilizcesi yüksek, 12 düşük.
Ay ben onu İngilizce çalıştırma, ben matematik çalıştırırım ama anca rüyamda.
<laughs>
<laughs> Tamam. Peki hangisinin
Şuna bak ya. Senden nefret ediyorum. Hangisinden en çok nefret ediyorsun?
<laughs> en çok nefret ediyorsun? <laughs> Ay tamam. <laughs> Hepsi bitti kanka.
Hayır. Tamam, iç. İç, iç.
Tamam.
Hangisinin?
Nefret senin pislik.
Sus be. Sus. <laughs> Hangisinin yanındaki arkadaşını daha iyi buluyorsun? Şimdi sen onların yengesi olacaksın ya, onlar da bana yenge diyecek.
Bu. <laughs>
Onun arkadaşları da bana yenge diyecek.
Bugün çok kişisi var.
Bu iyi, o çok ortamı falan var onun ama onunkiler kötüdür yani. Kendisi iyi, sigara migara.
Bunun bu mu ya? Bu.
Bunun arkadaşı kim kanka? Kendinden cücükler.
Tamam da <laughs> tam bu.
Bence de o. Yani en azından mum var.
Değil mi? Ama bunun da mangosu var.
Mango kötü ama.
Tamam. <clears throat>
Bence. Bir şey gösteriyorum buradan. Ay, <laughs> ben bu tarafa. <laughs> Tamam. Çek. Hı. Hangisi? Niye? Bu kadar söyleyeceğim.
Ya!
Tahmin ettiğim
Biz niye aynı düşünüyoruz? İstemiyorum aynı.
soruyu.
Bu. Çünkü bu daha hızlı, zayıf. <laughs> Yani.
<laughs> Tamam, detaya girme. Tamam, detaya girme. Tamam. Hangisinin çevresi ile benim çevrem uyuşuyor?
Bu.
Hadi. Ne alaka? Hayır ya, onun çevresinde ne onlar?
Miray. Miray'ın arkadaşı.
Hayır, öyle düşünme. Ortam her şey vardır onda.
Ha tamam.
Ve benim ortamım onda, bunun zaten arkadaşı yok.
Tamam bu.
Yani. Mesela mum. Ben mumla.
Adını söyleme.
<laughs> Tamam, bip koyarım.
<laughs>
Ben bunu nereye atacağım? <laughs> YouTube atacağım.
Aa diyor. Herkese merhaba.
Aa, merhaba demeyi unuttuk. Neyse tamam, kapatayım bu videoyu. Videoyu kapattıktan sonra merhaba deriz.
Tamam.
Tamam. Peki hangisinin? Şimdi hepsine sırayla gidecek. Bir.
Öbürlerine gitmesin. Bu gitsin. Bu.
Bitti. Bitti. Karşısı bitti.
Bundan nefret ediyorum. <laughs> Sevmiyorum bunu da.
<laughs> Harflerinize.
Ya tamam bunu daha çıtır, bunu tanımadım da.
Daha çıt.
<clears throat> Bu da iyi anlaşırız gibi. Ama senden nefret ediyorum. <laughs> Bunu sok kafana.
Allah'ım. Tamam. Nefret ediyormuş. Bak ananas. Bak ananas.
Ayağını denk al, vallahi çarparım bir tane.
Ayağımda hangisi daha tarz?
Ya abi.
Bunu daha önce sormuştum lan.
Sormuş muydu?
Neyse olsun, bir daha sordum.
Var ya bu fıstık çok iyi. Enişte dediğim de güzel anlamında iyi.
Ama vallahi kanka, çocuğun tarzı çok iyi ama kendisi iyi iyi.
Yakışıyor.
Nefret ediyorum şu an ondan.
Kendisi de yakışıklı da. Ya ortamı bu.
Yani.
Bizim ortamımız ne?
Bize bak bir.
Bize bak gel.
Bak topum var burada.
<laughs>
Çikolatalı sütüm var arkada. Gösterebilirim inanmıyorsanız arkadaşlar. Sizi çikolatalı sütlere koydum hatta bakın. Çıksana lan süt, tamam. Bir şahın sütü. Reklam yok.
Hashtag bak bize şey atarsanız.
Bak bana telif hakkı verme.
<laughs> Bir de oturuyoruz da yorum yapıyoruz insanlara. Tamam. İsimleri değiştirelim.
Tamam.
Emsu. Tamam, iki kişi. <laughs>
<laughs>
Yeter gitti.